I used to see you fuck in the shade of the trees, from the lights and the leaves to the bites on your knees. Kill the universe, might get a sight of the breeze. You're not psychic, you're free. I'm the architect.
Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Knight Online'da yeni server duyurusu yapıldı. Bununla ilgili 22 Ocak'ta iki tane yeni server bekliyor Knight Online oyuncularını. Uzun bir süreden sonra büyük bir heyecan yarattı açıkçası bu. Çünkü çok uzun süredir bekleniyordu ve sır gibi de saklandı bu. Eski kullanıcılar da geri döndüğünü varsayarsak bu server gerçekten uzun ömürlü olacak. Ancak şöyle bir şey var. NTTgame yetkilileri canlı yayında bir nttnow uygulamasından bahsetti ve ön kayıt yapılması gerektiğini söyledi. Şimdi bu ön kaydımızı gerçekleştireceğiz sizler için. Öncelikle telefonunuza şu an ekranda görmüş olduğunuz arkadaşlar nttnow uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Ben hızlıca anlatmak açısından bu aşamayı kolay olduğu için geçiyorum. Çünkü iOS ya da Android kullanıyorsanız Store'dan direkt nttnow yazdığınızda direkt zaten çıkıyor. Bu uygulamayı indirin ve telefon numaranızı kaydedin. Zaten otomatik kod eşleşiyor ve uygulamanız hazır hale geliyor. Bundan sonra yapmanız gereken arkadaşlar NTTGame'in sitesine girerek Knight Online resmi sitesine yöneliyorsunuz. Burada sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Arkadaşlar bu sayfanın en sonuna indiğiniz zaman şimdi ön kayıt yap diyor zaten. Direkt buna tıklıyorsunuz. Dediğim gibi burada ön yükleme talimatlarında NTTgame, NTTNow'u gösteriyor zaten. Dediğim gibi Google Play ve App Store'da var. Bunu indirdikten sonra yine ön kayıta başla diyoruz. Ön kayda başladıktan sonra NTTNow'u indirdiğinizde sizden istenen telefon numarasını tekrar burada görüyorsunuz. Ben telefon numaramı şimdi yazıyorum. Ve doğrulama kodu göndere tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, işin püf noktası aslında burada. Şimdi 6 haneli telefonumuza gelen kodu buraya yazıyoruz. Ancak alttaki bölümde kayıt olmak istediğiniz sunucuyu seçin. Yani yeni server'ın isimleri henüz açıklanmadı. Ancak o sunuculara birer kod verildi. Bu kodlar 4GD8W ve P150RT. Bu sizin seçeceğiniz server. Server'ı da yayında şundan bahsettiler. Sanırım bunu çar satışlarını engellemek için mi yaptılar bilmiyorum ama bu uygulama hem sim kartınıza tanınıyor hem telefonunuza tanınıyor. Başka bir cihazdan giriş yapamıyorsunuz. Ve server'ı seçtiğiniz zaman şu an için sadece bir kere değiştirme hakkınız oluyor. O yüzden sunucu seçerken arkadaşlarınızla koordineli olun. Ben P150RT'yi seçeceğim. Buradan serverımızın koduna tıklıyoruz ve kaydı onayla diyoruz.
Ön kayıt bilgimiz geliyor ve ön kayıt işlemimiz tamamlandı diyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sunucu işlemimiz, evet bir dedim, özür diliyorum. İki kez değişiyormuş. Sunucuyu iki kere değiştirebiliyor musunuz? Bu da önemli bir detaydı. Yalnız şurada belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bir arkadaşım Ukrayna'dan oynayacak bu oyunu. Yalnız Ukrayna'nın kodu NTTNOW uygulamasında var. Yalnız sitedeki uygulamada yok. Bununla ilgili de buradan bir duyuru yapmış olalım. Belki NTTgame yetkilileri bunu atlamış olabilir. Buna da çözüm bulurlarsa seviniriz. Kayıt işlemimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I used to see you fuck in the shade of the trees, from the lights and the leaves to the bites on your knees. Kill the universe, might get a sight of the breeze. You're not psychic, you're free. I'm the architect.